Merhaba arkadaşlar, üç G T V'ye hoş geldiniz. Gaziantep'in İslahiye ilçesinde, rehin aldığı annesi Vesile Dönmez'i pompalı tüfekle öldüren Uğur Dönmez, sevk edildiği adliyede çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Dönmez'in, annesini, kendisini kahvaltı için uyandırmasına sinirlenip öldürdüğü ortaya çıktı. Hacı Ali Öztürk mahallesinde dün yaşanan olayda, Uğur Dönmez, tartıştı annesi Vesile Dönmez'i pompalı tüfeğiyle rehin aldı. Şizofreni hastası olan ve on beş gündür ilaçlarını kullanmadığı belirtilen Uğur Dönmez'in annesini rehin aldığını fark eden mahalleli, durumu polise bildirdi. İhbarla gelen polis ekiplerinin ikna çabalarına rağmen Uğur Dönmez, annesini tüfekle vurarak öldürdü. Uğur Dönmez, cinayetin ardından özel harekat polislerinin eve düzenlediği operasyonla yakalanıp, gözaltına alındı. Videoyu beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer bildirimleri açarsanız her haberden anlık haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.